Olay 21.10.2019 günü Düzce Merkez Yeni Sanayi Sitesi'nde bir iş yerinde gerçekleşti. Kaçak alkol üretimi yaptığı tespit edilen şahsın iş yerinde Düzce Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı'nca arama yapıldı. 5607 sayılı kanuna muhalefet kaçak alkol üretildiği bilgisinin alınması üzerine şahsın iş yerinde yapılan aramada 142 şişe içerisinde 135 litre muhtelif marka gümrük kaçağı alkol ele geçirildi. Olayla ilgili şahıs jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Şahsın vermiş olduğu ifadeler doğrultusunda 12 Kasım 2019 günü İstanbul ili Sultangazi ve Gazi Osman Paşa ilçelerinde 5 ayrı adreste yapılan eş zamanlı operasyonlarda 163 litre muhtelif marka kaçak alkol ve ambalaj yapımında kullanılan bandrol, etiket, kapak filesi, şişe yüzeyine yapıştırılan marka amblemleri ele geçirilerek muhafaza altına alındı. Olayla ilgili 3 şahıs adli makamlara sevk edilmek üzere gözaltına alındı.